Şimdi GetKeyDown metodunu inceleyeceğiz. Bu metot her şeyden önce bir tane tuşu algılamaya yarıyor. Ve update metodunda yazılır. Çünkü kullanıcının hani start'ta yazamayız. Çünkü start oyunun başlangıcında yazılabilir. Ama oyun başladıktan sonra zaten kullanıcı girişler yapacağı için start yapmamızın hiçbir önemi yok. Update'te yazıyoruz ki her frame rate'de update çalıştığı için bu şekilde hani kullanıcının işte klavye, mouse, joystick ya da her neyse ondan giriş yaptığını algılayabilmek için. Tabii ki bunu da şey yapıyoruz. If metodunda yazıyoruz ki hani eğer basıldıysa bu işlem yapılsın diye. Bütün girdiler input metodu, input sınıfının altında olduğu için ilk başta input yazılıyor. Burada birçok input şekli var. Çok fazla var. Biz şimdi getKeyDown metodunu açıklamaya çalışacağım. GetKeyDown bir tuşa basıldığı zaman bir kez çalışır. Yani tuşa siz basılı tuttuğunuz süre boyunca tekrar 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 çalışmaz. Yani tetiklenmez. Mesela hani atıyorum karakteri zıplatmak için space tuşuna bir kez bastığımızda zıplar ama basılı tuttuğumuz zaman yani sürekli zıplama hareketini yapmaz. Bir kez zıplar ve aşağı düşer. O yüzden orada mesela get key down kullanılır. Yani bir basacağımız tuşun bir kez çalışmasını istiyorsak, basılı tutsak bile o zaman get key down kullanmamız lazım. Get key'in şöyle yapalım. Get key'in birkaç metodu var. Onlar da açıklanacak. Mesela get key, get key, bir de get key up var. Bak get key, get key down, get key up var. Bunlar da açıklanacak. Şimdi get key down'a bakalım. Get key down yazdıktan sonra şu anda kırmızı. Çünkü bizden hangi tuş olduğunu istiyor. Tamam mı? Bunu da iki şekilde yapabiliyoruz. Bakın birincisi key code'la bir tane tuş vermek. Dur şuradan. Ha. Birincisi key code'la bir key vermek, bir tuş vermek. İkincisi string name vermek. Şimdi bu string name derken bu string name ile hemen aklımıza şey gelmesin. Şimdi şunu şöyle yapıp şuraya bir tane atıyorum space yazalım şimdilik. Bunları açıklayacağım biraz sonra. Şimdi normalde biz buraya virgül koyunca hemen aklımıza bizim şey gelebilir. Edit'taki Project Settings'teki şu Input Manager'daki access'ler gelebilir. Hani ben buraya işte horizontal'ı horizontal yazsam olur mu acaba falan diye düşünürsek horizontal yazalım. Olmayacağını şey yapmak için debug.log'la bir tane mesela şuraya şey yazalım. Şu tuşa basıldı yazalım. Tamam. Şimdi bakın save ettim. Unity'ye döndüm. Normalde horizontal'ı bu get axis'lerde çalışıyor da göstermek için yapıyorum. İşte horizontal'a geldik. Name'de horizontal. Yani horizontal tam olarak doğru yazdım. Horizontal aynısı yazılması lazım. O zaman bunun çalışması diye düşünebiliriz belki. Ama biz bunu çalıştırdığımız zaman bakın input key named'da horizontal is unknown, bilinmiyor diyor. Yani bunu kabul etmiyor. Ama biz kalkıp buradan hani Project Settings'ten yine Input Manager'dan, şuradaki Input Manager'dan horizontal değil de vertical ne kabul etmez. O zaman şu gelebilir. Mesela jump deriz. Jump deyince şey olabilir. Hani belki jump yazarsak hani şimdiki bu buradaki jump, sadece jump yazarsak J'si büyük kabul eder mi? Bu da sırf tek tuş ya bu. Space'i zaten kabul ediyor şu anda. Ondan sonra ama mesela bu jump'ı da kabul etmeyecek. Hemen yazalım emin olmak için. Bakın jump'ı yazdık. Kod tarafında bir hata vermiyor. Ama programı biz çalıştırdığımızda, şunu clear yapıp programı çalıştırdığımızda hata veriyor. Jump da bilinmeyen diyor. Peki biz o zaman string name ile neyi kastediyor? Şurada parantez açınca veriyordu ya. Key kodu tamam, bu zaten basit, bu normalde bir kullanılıyor. Peki bu string name'e ne kastediliyor? Şimdi burada aslında klavyede bulunan tuşları kastediyor. Yine çift tırnak arasında yazıyoruz. Mesela ve küçük harflerle olacak. Bir de mesela şimdi E tuşunu yapmak istiyoruz. Küçük olarak yazıyoruz. Yani ne yazarsak yazalım. Eğer böyle bir harflerden oluşuyorsa onlar küçük yazılıyor. Tabii bunu bir tane daha kapı parantez yapacağız. Küçük yaptığımız zaman klavye, yani normalde biz buraya işte keycode nokta e'de yazabilirdik. Ama bu şekilde kabul ediliyor. Belki performans olarak o ya da bu daha hızlı, onu bilemem de çok da fark eden bir şey olmaz zannedersem. Şimdi gelip yapalım. Bunu test etmek için tabii şu ortaya basıyorum. Oyun ekranına basıyorum. Şimdi bakın Q tuşuna basıyorum. Şu şey ekranı, konsol ekranı çalışmadı. V tuşuna basıyorum, çalışmadı. A, S, E tuşuna basıyorum, çalıştı. Şu anda Caps Lock kapalı bende. E tuşuna bastım. Hatta şuradan collapse'ı kapayalım. E tuşuna bastım, çalışıyor. Şimdi Caps Lock'ı açtım. Büyük harfe geçti. Şimdi E tuşuna bir daha bastım, bir daha çalıştı.
Bakın şurada da sayı artıyor zaten. Hani biz buraya hangi harfi istiyorsak onlar çalışıyor. Mesela A yazalım. Bak büyük A yazdım bu sefer. Ondan sonra bunu bir deneyelim. Clear yaptım. Programı çalıştırdım. Bakın A is unknown diyor. Yani A bilinmiyor diyor şu anda. Ve şu an nedense otomatikman kendisi devreye girdi. Tamam. O zaman biz gelelim. Küçük A yazalım. Küçük A yazdık. Tamam.
Nasıl oldu baba?
Çok güzel oldu oğlum. Harikasın. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın program çalıştı. Ortaya mouse'a bastım game ekranına. Küçük A yapmıştım. Şimdi yok sana kayıt yapıyorum oğlum.
Bana mı diyorsun baba?
A'ya bastım çalıştı. Caps Lock'ı açtım. Büyük A'ya bastım yine çalıştı. Caps Lock'ı kapadım. Şu an ekranda gözüküyor. E tuşuna bastım çalışmadı. V, 2, 3, 4, 7 hiçbir çalışmadı. Tekrar A'ya bastım tekrar çalıştı. Yani key code yerine bu şekilde yapabiliriz. Peki sadece harfleri mi yapabiliriz? Hayır. Mesela buraya 3 rakamını yazıyorum. Normal harflerin üstündekini yapıyorum. Yani bu numpad'deki şeyler değil. Numpad'deki harf, o rakamlar değil. Onları kabul etmiyor çünkü. Şimdi bakın. Şeye geldim. Teste geldim. Clear yaptım. Tekrar çalıştırdım. V'ye bastım. E'ye bastım. Yok. 3'e bastım. Çalıştı. Peki numpad'deki 3'e basacağım şimdi. Bakın çalışmadı. Şu anda numlock'um açık. Oradaki 3'e basıyorum. Çalışmadı. Ama şeye bas, bakın şu anda zaten 1. Tekrar 3'e basıyorum. 3 çalışıyor. Hani numpad olayı değil, şeyi denememiştim. Ona bakalım bir. Mesela up arrow yazsak, arrow böyle mi yazılıyor onu tam bilmiyorum da. Up arrow tanımıyor diyor. Tamam. O zaman şeye gelelim. Şimdi harfleri ve rakamları anladık. Peki space tuşu, büyük tuşa bakalım. Küçük harflerle yazacağız. Space'e yazdım. Şeye geldim. Şu clear'ı silelim. Bakın space tuşuna, D tuşuna bastım çalıştı. Space'e bastım çalıştı. Ama burada şey değil. Büyük harf ya da ilk harfini büyük yapalım. Tekrar geldim.
Bakın space bilinmiyordur. Space is unknown diyor. Peki hepsini büyük yapalım. Belki hepsi büyük olunca çalışıyordur. Space yaptım. Çalıştırdım. Bak yine büyük harfle space is unknown. Bu da bilinmiyor diyor. Yani küçük harfle olacağı kesinleşti. Tamam. Peki mesela return'u yapalım. Return. Doğru. Geldik. Bastık. Enter'a basıyorum. Büyük Enter'a. Çalıştı. Numlock'ın, benim Numlock'ın orada küçük Enter yok laptop olduğu için. Büyük Enter'a basınca çalıştı. Tamam. Peki şey yapalım. Biraz daha işte ilginçleştirelim. F1 yazalım. Bakın F1'e basınca çalışacak mı? Teste geldim. Tekrar Unity kısmına çalıştırdım. Bir hata vermedi. Şimdi F1 tuşuna basıyorum, çalıştı. F2'ye basıyorum, çalışmadı. F1'e bastım, çalıştı. Yine küçük yazdım. Tamam. O zaman şey yapalım. ESC tuşunu yapalım. Escape yazalım küçük harflerle. Tekrar save ettim. Geldim. Şimdi Escape tuşuna ilk önce 1'e 2'ye bastım, çalışmadı. ESC tuşuna basınca çalıştı. Escape de çalışıyor. Bir de peki şey olabilir mi? Mesela klavyeye baktığımız zaman Ç tuşunun, yani Ç'ye bakalım şeyi kabul edecek mi? Türkçe karakterleri kabul edecek mi? Onu denememiştim. Ç'yi kabul etmiyor. Türkçe karakter olduğu içindir muhtemelen. Ondan sonra peki nokta tuşuna bastım. Büyük shift'in yanındaki Ctrl S dedim. Tekrar çalıştırdım. Bakın P'ye bastım, kabul etmedi. Noktaya bastım, kabul etti. Demek ki bu şekilde oluyor. Yani bu şekilde klavyedeki tuşları yaparız. Hatta şöyle yapalım şunu. Bu up arrow'u kabul etmedi ya. Şunu şöyle yapalım. Ya da ikinci kısmı şimdi başlıyorum. İkinci kısımda keycode'la yazılıyor. Keycode diye bir tane bir metot var. Keycode'dan sonra noktaya bastığımız zaman direkt burada kendimiz seçebiliyoruz ve burada daha çok seçeneğimiz var. Şimdi bazıları tabii ki bilmiyorum. Bu alfalar nedir? Onu tam bilmiyorum. Belki şey olabilir. 0, 1, 2 ya da F, F, F'ler olabilir. Denemek lazım. İşte alt GR'ler var. At var. Backquote, backslash, işte D, E, end, equals, eşittir mesela. Joystick'ler var. Genelde bu kullanılıyor da öteki şekilde kullanmak da önemli. Bir şey bilmek de önemli. Yani bak mesela sol shift. Burada her şey var. Genelde bu kullanılıyor. Mesela şimdi büyük P var, küçük P var mı?
Şimdi ben harfler, büyük harfler var. Ha, şey yokmuş mesela. Tamam, Z'yi seçelim mesela. Z'yi seçtik. Mesela biz buraya nokta geldik ya, direkt Z'ye basınca otomatikman Z'ye gidiyor. Hani çabucak bulmak için de şey var. Tabii onu kabul ettiğimizde büyük olarak yazıyor. Pardon. Şunu kapatacağız. Tamam. Şimdi tekrar programı çalıştırıyorum. Çalıştı. Şurası boş. Ortaya tıkladım. Şimdi küçük harfteyim ben. Z'ye bastım. Kabul etti. Caps Lock'ı açtım büyük harfi. Z'ye bastım. Kabul etti. Yani her küçük harfte de büyük harfte de kabul ediyor. Bu şekilde hani biz şunu mesela hemen up arrow direkt çıkıyor bakın. Up arrow'u seçiyorum. Demin mesela bunu belki bu şekilde yazılıyordur bilmiyorum ya da ben yanlış da yazmış olabilirim. Onu deneyeceğim az sonra. Ctrl S yaptım. Tekrar Unity'ye döndüm. Programı çalıştırdım. Bakın yukarı tuşuna bastım, çalıştı. Tamam. Şimdi geldim buraya. Şunu up arrow bir merak ettim. Up arrow. Şunu kapatacağız. Tamam. Geldim. Programı çalıştırdım. Yok, up arrow'u tanımıyor. Belki o farklı şekilde yazılıyordur. Onu bilemiyorum. Yani burada up arrow yazsak yok, tanımıyor. Neyse, iki tane şekilde kullanılabiliyor. Bir tanesi böyle stringler içerisine harf veriyoruz. Küçük harflerle yazmak zorundayız. Ya da rakam veriyoruz. Hatta bazı işte noktadır, virgüldür, onları kabul ediyor. İkincisi ise Key kodla key kodu seçip nokta dedikten sonra hangi tuşu istiyorsak onu yazabiliyoruz. Bu şekilde olabiliyor. GetKeyDown tuşa bastığımız zaman elimizden parmağı çekinceye kadar bir kez çalışır. Hani bastığımız süre boyunca çalışmaz. Bir kez çalışır. Ve iki şekilde şey verilebiliyor. Verirken update metodunda bütün input girdileri update metodunda yazılır. Yani düzgün çalışması için. Update metodunda yazılacak. If ile yazılır. %99. Ve buraya da mesela basılınca ne yapılacaksa olan o kodlar yapılır, yazılır buraya.
Burada şimdi normalde bir tane değişkene verilir ama hareket ettirme olayları, eğer bir karaktere hareket, yani bir olayı bir hareket ettirilecekse fixed update yapılır. Ama siz mesela atıyorum bir soru cevap oyunu yazmışsınızdır. Onu tabii ki update metodunda kalabilir. Buraya direkt yapılacak, işte buna basınca işte atıyorum text box'ta bilmem ne yazsın ya da bir butonun rengi değişsin gibi şeyler de yapılabilir burada. Ama fiziksel bir şey yapılacaksa buradan atıyorum işte E tuşu basıldı. Bu basıldığı kodu alın, bir değişkene bunu atanır. Ama hareket ettirme kodları fixed update yapılır.